Fiyatını sonuna kadar hak eden açık ara en iyi kameralı iPhone'lar. İlki tabii ki iPhone on üç arkadaşlar. Fiyatını sonuna kadar hak eden en iyi kameralı tek iPhone modeli diyebiliriz. Pro ve Pro Max modelleri de iyi ama fiyatını kesinlikle hak etmiyorlar. iPhone on üçün en uygun fiyatı Badem nokta shop'ta bu satıcıda sadece otuz iki bin T L. En iyi kamera, en iyi fiyat dengesi arayanlar için harika bir tercih diyebiliriz. Fiyatını hak eden en iyi kameralı diğer iPhone modeli ise kesinlikle iPhone on beş Plus. iPhone on beşin tüm serisinden çok daha iyi bir kameraya sahip. Fiyatı ise Badem'deki bu satıcıda elli dokuz bin T L. Özellikleri ve kullanıcı yorumlarıyla en çok övülen, parasını sonuna kadar hak eden en iyi kameralı iPhone ise iPhone on altı Pro. Hatta Pro Max ile aralarında neredeyse hiç fark yok. Fiyatı ise Badem'deki bu satıcıda yetmiş yedi bin beş yüz T L. Bütçesini düşünüp en iyi kameralı iPhone arayanlar iPhone on altı Pro'yu tercih edebilir. Badem ile şehrinizdeki telefoncu fiyatlarını online sitelerle birlikte karşılaştırabilir ve aradığınız telefonu en uygun fiyata kolayca bulabilirsiniz. Hemen incelemek için link bio'da.